Ağır işleme nakışlı örtülerde gördüğünüz gibi daha farklı yepyeni modeller denedik. Bunların havlularını da sizlere gösterdim. Analı kızlı havlu takımlarını da hazırladım. Şöyle hızlı hızlı size renklerini, çeşitlerini göstermek istiyorum. Bakın nakışların güzelliğine, bunları kendimiz hazırlıyoruz. Tamamı el işçiliği, iğne oyasıdır. Uçlar boydan boya iğne oyası, çok güzel bir pudra. Şöyle hızlı hızlı size renklerini göstereyim. Bakın gerçekten çok güzel renk. Koyu renk isteyenler için koyu renk kumaşlar, mavisi. Niye rengarenk yapıyoruz? Her zevke uyması için, her bohçaya uyması için. Buyurun. Yeşiller, maviler. Bunlar ağır işleme ürünlerdir. Modelleri görüyorsunuz. Aynı ürünlerin havlularını da size gösterdim. Analı kızlı takımlarını isterseniz o şekilde takımlar da yapabiliriz. Ya da böyle sadece havlunuzu, muhteşem modeller. Şunlara bakın, gösterirken kendim bile hayran kalıyorum. 0501 359 29 88'den veya Instagram'da DM'den sipariş oluşturabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz vardır. Hepinizi beklerim. Çeyizleriniz burada.